Yarının Dünyası Paribu sunar.
Lemina orta sahadaki eksik parçayı tamamlar mı? Galatasaray transfer girişimlerine hız verirken özellikle orta saha rotasyonu önemliydi. Çünkü bir de gol yeme sorunu vardı ya, onun da bir nebze önüne geçebilmek lazımdı. 3-4-1-2 düzenini biliyorsunuz. Onun orta sahasında Sara'sı, Torreira'sı, merkezde yardım zaman zaman istenilen seviyede değildi. Bir de bu iki oyuncu ne yapıyordu? Orada fazla efor sarf ediyordu. Aynı zamanda Galatasaray orta saha oyuncularının tipik özelliklerine baktığımızda işte Sara üst düzey bir oyun kurucu, tamam cepte. Torreira bir dinamizm ve pres adamı, rakibi yakın markajı alması vesaire apayrı bir seviyede. Ama uzun zamandır bu takımın driblingle çıkacak ya da işte box to box falan diyorlar, işin iki tarafını oynayacak oyuncu problemi vardı. Lemina sesleri oradan yükselmeye başladı. Yani Galatasaray orta sahasına iki yönlü orta saha, dinamizm falan gibi bir şey vardı. Kiralık aşkından bunu temin etti. Peki Lemina Galatasaray orta sahasının eksikliklerini kapatacak isim olur mu? Onun gelişi denklemi değiştirir mi? Muhtemel formasyonlar ve kullanımlar nasıl olur? Onu konuşacağız. Boynumdaki atkıyı şaşırmış <laughs> olabilirsiniz. Tuttum takımın atkısını aldım ama bir tane almadım. Sadece Chelsea ürünü de almadım. İngiltere'deyiz, Londra'dayız. Sizi de düşünerek biraz alışveriş yaptım. Biraz yaptım. O kadar kazanmıyorum çünkü skor yorumcusu değilim malumunuz. O yüzden Lemina ile ilgili yorum yapan, güzel yorum yapan, spor yorumcusu gibi yorum yapan, beğendiğimiz bazı kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza da ürün göndermek isteriz. Haberiniz olsun. Abone de olsunlar mı? Olun ya. Hadi başlayalım. Bu arada bu programı biliyorsunuz Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. Onlar alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu olarak biliniyorlar. 2017'den beri de hizmetteler. Paribu Türkiye'de fan tokenları listeleyen ilk platform. Hızlı, kolayca ve güvenli deneyim için üye olabilirsiniz. 30'a yakın fan token var, 170'ten fazla da kripto para var. İşlem yapabilirsiniz. Güzel insanlar, 2019-2020 Galatasaray forması giymişti Lemina. Bilen biliyor zaten. Tadı damakta kaldı diyen de fazlaydı. Bir de o dönemki sakatlığı belki yarım kalan bir hikaye bıraktırmıştı Lemina'ya. Sonra daha iyi hale geldi. Yani buradan gittikten sonra en azından maça çıktı etti. Buralarda yaşadığı gibi sorunlardan uzak bir kariyeri oldu. Wolves dönemi zaten oyuncunun en büyük patlama yaptığı dönemdi. Hem taraftar hem antrenörleri onun oyunundan, efendime söyleyeyim sahadaki savaşçılığından memnundu. 2022-23 sezonunun yarısında oradaydı. Bilmeyene parantez içinde söyleyeyim. Ve o sezon ligin kalan yarısında 19 maçta forma giydi. Bir asist yaptı. Ama oyuncunun şu istatistiklerde öne çıktığını söylemek için Recep Reis'in çıkardığı notlar için defter bakıyorum sağ olsun. Maç başına isabetli pas %87, kendi yarı sahasında isabetli pas %93, rakip yarı sahada %77.
Peak sezonuysa 2023-24 yılı, yani geçtiğimiz sezon 35 maç, 34'ünde ilk 11'de Premier Lig'de 4 gol 1 asistle oynadı. Defansif orta olarak geçen sene özellikle maç başına 5.2 topu geri kazanma oranı, 1.2 pas arası, 2.6 top çalmayla takımın vazgeçilmez parçasıydı Lemina. Bu sezonda onun için işler Vitor Pereira gelene kadar iyi gidiyordu. Bu sezon 17 maçta forma giydi. 1 gol 4 asistlik bir performans ortaya koydu. İyi değil mi? Hiç fena değil abi. Mihrap hala yerinde Lemina'da. Çok yönlü oyuncu. Bazen 6'da bazen 8'de kullanırsın. Eskiden beri böyleydi de zaten. Nice yıllarında verdiği bir röportaj var Lemina'nın. Diyor ki küçükken çok yaratıcı bir hücum orta saha oyuncusuydum. Topla çok iyiydim. Çok gol attım. Gençken Lorient'de kanada geçtim. U17'ler U19'lar arasında çok fazla gol attım. Sonra tekrar ortaya alındım ve Bielsa döneminde üçlü defansı sağ tarafında bile oynadım. İyi deneyimlerdi diyor. Okan Buruk çekti aldı yine İsviçre çakısını. Onun öyle bir huyu var zaten yani. Transfer ne alalım hocam? Karışık var mı? Var. Gelsin o zaman gibi bir tarzı var. Lafım yok. Yani öyle bir şey değil. Ama orta sahaya da adam lazım mıymış hocam? Ya 12 kişi oynamayacaksın tabii ki ama az nefesleneceksin. Sen de nefesleneceksin, orta sahan da nefeslenecek. Bak bu sene Sara Torreira üçlü sistemin veya 4-2-3-1'in merkez ikilisi oldular. Merkezde iki kişi kullanılması ve bunların hiç dinlendirilmeyen, sürekli oynamak durumunda olan oyunculardan oluşması sıkıntıydı. Morata'yı da aldığına göre üçlüye geri dönüş göreceğiz ki bu sistemde daha iyi gibi sanki takım. Ama orta saha bu sistemde düşmeyecek. Fenerbahçe'de de düşüyor. Galatasaray'da da düşüyor. İzledim işte benim takım Chelsea'de de düşüyor. Sistemde orta saha merkezi çok önemli. Bazen o yüzden üçünü birden sahaya atacaksın. Bazen dinlendirerek döndüreceksin. Şimdi Lemina'ya baktığında Sara, Torreira orta sahasını çok rahat yedekleyecek kapasitede bir oyuncu. İkisinin yerine de direkt olarak oyuna girebilir. İsterseniz hücumda, isterseniz defansta istediğinizi almanız mümkün. Ancak Lemina isminin Galatasaray'a en büyük katkısı bu üç oyuncunun aynı anda sahada olması da olabilir. Bazı maçlarda belki de. Yani işte 3-4-1-2, 3-5-2 falan gidip gelen bir kadro var ya, değerlendirilebilir. Atıyorum Torreira basarsa Lemina geride kalır. Lemina basarsa Torreira. Sara öne çıkar ki bu durum Sara'nın şutörlüğünü görmemizi de sağlar. Şimdi Sara Norwich'te daha 10 numara gibi oynuyordu. Hem kanatlara daha fazla destek atıyordu hem daha fazla şut denemesi yapıyordu. Arkada Lemina Torreira varken bunlar daha kolay olabilir gibi. Şey demiyor muydu hep Okan Buruk mesela? Ceza sahasına koşu atsın benim orta saham. Overlock makinesi ayağına geldi. Lemina ön alanda da yüksek tekniği sayesinde sıkışan oyuncularda ceza sahasına koşular yapar mı?
Yapar. Sara'dan gittik, onu da unutmayalım. Bu sezon işte Sara'yı oraya atabiliyordu falan. Lemina gelirse bu görevi ona da verebilir rahatlıkla. Daha defansif bakarsak hikaye, hep öne çalıştırmayalım kafayı. Lemina iyi de bir müdahaleci veya kesici aynı zamanda. Havadan yerden fark etmez, müdahalesi var. Galatasaray'ın karşılamalarında sorun vardı. Kiev maçında da gördük bunu. İşte Torreira'nın boyu sebebiyle alamadığı bir hava desteği vardı Galatasaray savunmasının. Şimdi Recep dedi ki bana bizim, geçen sezon dedi maç başına müdahale etmede Premier Lig'in 9. sırasında yer alıyordu Lemina. Takımın orta saha savunmasındaki en önemli ismiydi. Şimdi Torreira ile yan yana oynadığı düzlemdeki savunma hattının sertliğini ve teknikliğini siz düşünün. Şimdi geçen sezon Lemina için yazılan performans raporları da var. Şu ifadeler onun savunma özelliklerini anlatmak açısından önemli. Diyor ki maç başına müdahale açısından Lemina Wolverhampton'daki takım arkadaşları arasında üst sırada yer alıyor. Maç başına 3,5 müdahaleyle yalnızca Joao Gomes, 30 yaşındaki oyuncunun haberi öyle geçiyor yani. Maç başına 2.7 müdahalesinden daha yüksek sırada yer alıyor. Haber de şöyle devam ediyor hatta eski Southampton ve Fulham oyuncusu Wolves da bu açıdan zirvede yer alıyor. O takımda hiç kimse Gabonlu uluslararası oyuncudan daha fazla müdahale yapmadığı için bu sezon kulübü için maç başına 1.4 müdahale kaydeden bir oyuncu ve onun oyun okuma yeteneğini gösterir bu diyor. Breaking the Lines'ta böyle bir haber geçmiş. Onu da kaynak olarak söyleyelim. Lemina özellikle ikili orta sahadan kaynaklanan o defansif sorunların çözümünde Galatasaray'ın rakiplerini orta sahada karşılamasına direkt olarak çözüm üretebilir. Ligi de biliyor. Öyle bir lafımız var ya. Takıma da aşık bu bağlamda. Şimdi oyuncunun işte dedik ki hızlı driblingi var, öne top taşıma yeteneği var, savunmada başarısı var, esnek pozisyon becerisi var. Galatasaray'ın oyununun iki yönünü oynamasını kolaylaştıracak bir adam. Bu sezonki savunma istatistiklerine bakıyorsun. Hemen söylüyorum. Kazanılan toplam ikili mücadele %62. Zeminde, yerde kazanılan ikili mücadele %63. Hava topu 1.5 kazanmış %61. Maç başına pas arası var. Maç başına top çalma yüksek. Kazanılan pozisyon iyi. Topu geri kazanmadan bahsediyorum. Adam kaçırma var mı? 0.10'da 5. Maç başına tehlike engelleme var mı? 2.9. Gördüğünüz gibi iyi oyuncu. Güzel insanlar. Bence Vitor Pereira ile Yıldız'ın barışmaması hayır doğurdu. The Athletic'te şey yazıyordu konuyla ilgili. Dur, not aldım onu da. Salı günü öğle vaktine kadar, haberin tarihi 16 Ocak 2025 bu arada. Lemina Vitor Pereira'ya St. James's Park'taki maçta oynayacak ruh halinde olmadığını söyleyene kadar diyor. Pereira normal şekilde takımla antrenman yaptırıyordu. Ama salı günkü o konuşmanın ardından durum hala öyle mi değil mi belli değil diyor. Bundan sonra gelişti her şey, bu haberden sonra. Adam burayı biliyor, burası adamı biliyor. Orada kariyerinde o dönemde istediğim her şeye sahiptim diye açıklama yaptı. Çok büyük bir kulüp dedi burası için.
Büyük destekten söz etti. Futbolcu olarak daha da gelişmem için koşullar vardı demişti daha evvel. Galatasaray yıllarını anlatırken mesela bir cümle var, kritik belki de. İkinci Galatasaray döneminde katacağı önemli şeylerden biri olan o liderlikten bahsediyor. Orada diyor geçirdiğim zaman oyunumu değiştirmedi ama Türkiye bana devam etme fırsatı verdi. Kaptan olarak bitirdim ki bu benim istediğim bir şeydi diyor. Çünkü oraya gitmeden kendime bir soru sordum. Utangaçlığım yüzünden gösteremedim o içimdeki liderliği ortaya çıkarabilir miydim? Orada diyor cevabımı aldım. Evet, sahip olduğum her şeyi gösterebilirdim diyor. Ne güzel değil mi? Arttırıyorum baba. Bielsa bu işin piri diyor ki Lemina için çok yönlü bir yetenek. Çizgiler arasında boşluklar bulabiliyor, becerikli şekilde dağıtabiliyor ve topu ileri taşıyabiliyor. Fiziksel ve teknik olarak kaliteli bir oyuncu diyor. Daha ne olsun? Kağıt üstünde her şey uygun, itiraz edilmeyecek bir transfer. Ha, performans o ayrı, şimdinin konusu da değil. Ama Lemina bu. Lazımdı, bence şarttı. Tanıdık, bilindik, doğru insana gidildi. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlar getirsin efendim.
Yarının Dünyası Paribu sundu.